Muhafazakarlar yozlaştı mı?
Şimdi şöyle, tabii tümünü demeyeceksin ama ben muhafazakar, dindar ve demokrat bir aileden geliyorum. Ve muhafazakar camianın içinde var oldum, çalıştım. Kendim de muhafazakar bir insanım. Tabii ki yozlaştı. Yani ben burada şunu söyleyeyim. Benim ablam rahmetli, dayımın kızları, ailemde dindar oldukları için, dini yaşamak istedikleri için işte o yirmi sekiz Şubat'larda ve hayatı boyunca zulüm görmüş e, aile mensuplarım var. Ben bunlara da şahit olduğum için artıyı eksiği çok iyi değerlendirebiliyorum. Benim başım açık olduğu için ben bu bedelleri ödemedim ama benim ablamın başı kapalı olduğu için o okula gidemedi mesela. Böyle bir durum oldu. Şimdi baktığınızda Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu özgürlük, bunun için vermiş olduğu mücadele dindar insanların dinlerini çok daha rahat yaşamaları için ve dini vecibelerini, tesettürdü, işte ibadetti, bunları çok daha rahat yapabilmeleri içindi. Ama bu özgürlükleri muhafazakar kesim yanlış anladı ve çok müsrif kullandı. Yani gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın ömrünü verdiği bir bu mücadelede gelinen noktaya baktığınızda e, başörtüyle her şeyi yapabilirim kafasındaki bir zihniyet maalesef bir yozlaşmadır. Aynı şey sekülerler için geçerli. Yani ben Atatürkçüyüm diyorlar ama Atatürk ilke ve inkılaplarını ön plana koyup Atatürk'ün vizyonuyla alakası olmayan bana göre sefillikleri hayatın içine katıp normal diye topluma pompalamaya çalışıyorlar. Her iki tarafta kendi içinde yozlaştı. Bunu söylediğim zaman aa işte söyleme veya konuşma. E, yani e, zaten bugün eğer biz Türkiye'de siyasi olarak ya da ekonomik olarak, sosyal olarak bu toplumsal çürüme, sosyal çürümeyi neden yaşıyoruz? İşte her iki kesimin bu kendi içinde yozlaşmasından. Bakın eskiden şöyle bir şey vardı. Evet, seküler de oydu, kriterleri ve değer yargıları vardı. Ama siz bu ülkede soyunan kadına alkışlıyorsunuz ve soyunan kadının yani veya üzerinde kıyafet yok, yani donla, affedersiniz sütyenle sahneye çıkıyor. Bu da kostüm diyorsanız e siz seküler olarak da yozlaşmışsınız. Sekülerlik bu değil. Veya Atatürkçülük asla bu değil. Aynı şekilde muhafazakar kesime bakıyorsunuz. Savaştığınız değerler ve ilkelerinizin dışında bir hayat yaşıyorsunuz. Yani seküler olma isteğini görüyorsunuz ama her iki tarafta ne onlar gibi olabiliyor ne kendi gibi kalabiliyor. Saçmalıyor. Bu yüzden ibadetin ne olduğunu çok iyi öğretmek lazım. Hani yapamayabilirsin ama Ama üzerinde bir başörtü varsa veya bir erkek olarak sen o dini sakalı e, uzatmışsan ve dini bir hayat yaşıyorsan kafana göre takılamazsın. Yani başörtünün, geçen de bir video vardı.
Hmm.
Başörtülü kızlar, çoğunluğu iki üç tane baş açık kız var. Bir yerde oturuyorlar. Problem yok. Sokak çalgıcıları vardır bilirsin, Kumkapı'da da gelirler, şarkı söylerler, bahşiş verirsin. Sokak çalgıcıları bunun yanına geliyor. Bunların yanına bir on kişi kadar var. Çalgıcılar da yani cahil insanlar diyelim. Birden şeyi söylemeye başlıyor. İlahi söylemeye başlıyorlar. Ve kızlar, o masadaki bütün başörtülü kızlar ve baş açıklar da dahil. Yani hepsi dinine bağlı insanlar. Kahkahayla gülmeye başlıyorlar. Hani şok oluyorlar. Ya bir tanesi de çıkıp abi sen ne yapıyorsun? Bak yapma, bu bir ilahidir. Anlatabiliyor muyum? Bunu demiyor. Bak sorun burada. Sen, o adam cahilce davranabilir, sorumsuzca davranabilir. Ama sen bir ibadeti başında taşıyorsun ve o olay karşısında gülüp kakara kikiri yapıyorsun. İşte benim yozlaşma diye anlattığım şey bu.
Ben şunu soracağım. Şimdi e, muhafazakar kesim o muhafazakarlığı kendi yeni nesline acaba aktarabildi mi?
Hayır.
Yoksa bu genç çocuklar hani başörtüsünü kafalarında taşıyor olabilirler ama bunun tam manasını hissederek mi taşıyorlar? Yani işin aslında bence kritik noktası bu. Çünkü bunların babaları, bunların anneleri evet muhafazakardı. Ama genç nesilde muhafazakar diye bir şey çok kaldı mı acaba? Herkes için söylemiyorum, ne olur yanlış anlamayın.
Tabii. Biz genel olarak evet.
Belli bir kesimi şeyin dışına çıkartıyoruz, bir genelleme yapıyoruz sadece.
Evet. Şimdi şöyle, her zaman istisnalar kaideyi bozmaz. Evet, maalesef e, e, bu kuşak, bir önceki kuşak e, kendi nesline, mesela diyelim benim annem bana taşıdı, ben de kendi oğluma taşıdım. Ama geneli maalesef çoğunluğu kendi sadece muhafazakarlığını değil, kültürünü, adetlerini, örfünü, değerlerini ve ilkelerini taşıyamadı. Bu nerede başlar? Ailede başlar. Şimdi ben yurt dışına gidiyorum, hep de paylaşıyorum. Her saat başı kilise çalar. Saat kaçsa, kaçsa o kadar çan çalar. Adamlar bunu niye yapıyor? Çünkü diyor ki her saat başı bunu çaldığımda bir din algısı oluşacak ve, ve kültür algısı oluşacak. Kimse de rahatsız değil. Bizim burada beş vakit ezan sesi var. O ezan sesinden rahatsız oluyorlar ki ben bunu kendi sitemde yaşadım. Ezan sesi duyulmuyor. Dedim ki sitenin bir yerine makul bir ses seviyesinde beş vakit ezan sesi. O site grubunu bir göreceksin. Yok aplikasyon indir, yok ben çünkü geri zekalıyım. Aplikasyonu bilmiyorum. Benim amacım Ramazan'dı. O ezan sesiyle İftar açmak. Bizde de tam tersi bir şey var. Bunun sebebi ne? Kendi dininden nefret eden, kendi dinini beğenmeyen, kendi örfünü, adetini beğenmeyen bir nesil kucağımıza geldi.
Böyle söylediğiniz zaman diyorlar ki biz laik bir ülkeyiz. Niye sürekli işte dini figürleri çıkartmaya çalışıyorsunuz ön plana falan.
Yo, ben layık ülke, ülkenin laikliğine bir şey demiyorum.
Hayır hayır.
Ama layık ülkede ateistler de yaşar. Hristiyan, bizim ülkemizde şu anda Ermeni de var, değil mi? Ateist de, bakın geçen haftaki misafirlerim benim Ermeniydi, iki tane kadın.
Var tabii var.
Ne kadar çok e, kadınlar burada açık diyorlar. Avustralya'dan geldiler. Kadın altı yabancı dil biliyor. Mali müşavir. Dünyayı dolaşmış. Kadın ve kendileri Ermeni. Diyor ki yani ne kadar çok burada kadınlar diyor, açıklar diyor. Yani çok çok diyor açıklar.
Açık, çok açık giyiniyorlar mı diyor.
E çok açık giyiniyorlar diyor.
Ha, çok mini etek, çok göğüs dekoltesi gibi.
Şimdi tabii tabii mini eteği geçtim artık, yani fenalık geldi. Bak ben sana şunu söyleyeyim. E, herkes özgür bizim ülkemizde. Giyinmek bir yere kadar e, tamam diyorlar. Bir noktadan sonra giyinenleri eleştiriyorlar. Ama işte entel dantel bir erkek şalvar giyip sakal uzatıp oraya iki boncuk taktığı zaman o erkeğe kimse bir şey demiyor. Ama bir erkek inançlarından dolayı sakal uzatıyorsa ona yobaz diyorlar. Bir şeyi nasıl tanımladığın önemli. Ama burada ben açık söyleyeyim, biz e, laik bir ülkeyiz. Ben bundan da şikayetçi değilim. Ama sonuç olarak ben bu laik ülkede e, inançlarımı, örfümü, adetimi rahat yaşayabilmeliyim. Bu ülkede kilisede dini nikah kıyılıyor. Hiç kimse bir şey demiyor ki birçok dinde önce dini nikah kıyılıp kilisede imza atılır resmi nikaha. Bizim ülkemizde hala bir dini nikah tartışması var. Hani vay hükümet nikahı. Ha, dinen baktığında hükümet nikahında da ortada haram kalkıyor. Ayrı bir konu ama bu ülkede, benim ülkemde farklı dine mensup insanlar dini ayinlerini ve törenlerini çok rahat yaşıyorlar. Yapıyorlar. Hiç kimse bir şey demiyor. Kilise nikahı dini bir nikah. Ben kaç kere gittim, davet edildim, gitmişimdir. Dini bir nikah.
Evet, dini nikah o tabii ki.
Dini nikah. Hiç kimse onlara bir şey demiyor ama bizim camilerimizde dini nikah kıyılmaya başladı ya da Diyanet'in şeylerinde, müftülüklerinde vay efendim laiklik. Ya laiklik elden gitmez. İnsanlığınız elden gitme, gitmesin sizin. İnsanlığınız, vicdanınız, ahlakınız elden gitmediği sürece laikliğe hiçbir şey olmaz. İslam dininin yarısı ibadet, yarısı ahlaktır. Yani hiçbir, bu bütün diğer ilahi dinlerde de böyledir. Kalkıyorsunuz siz ahlakı sadece işte bir erkeğin ya da bir kadının özel cinsel hayatı üzerinden, namus üzerine yorumluyorsunuz. Bu ülkeye yapılan en büyük kötülük budur. Oysa ki ahlak insanın insana insanca davranması, iftira atmaması, belden aşağı vurmaması, yere çöp atmaması, yere tükürmemesi, kamu malına ya da bir başkasının hakkını Girmemesi. Ahlak böyle bütün bir şeydir. Daha içini bütün güzellikler ahlaktır. Onun aksini yapıyorsan o ahlaksızlıktır. Fakat bizim ülkemizde bunu hep böyle ve kadın kimliği üzerinden ve dünyanın Müslüman ülkelere çektiği operasyona Müslümanlar balıklama atladı. Yani bugün Türkiye'de kadın kimliği üzerinden aileyi yok etme, aileyi yozlaştırma, erkeği çocuğu yozlaştırma, hatta halk diliyle söyleyeyim yoldan çıkartma operasyonu çekiliyor ve maalesef Müslümanlar balıklama atlıyor. Ne o? Özgürlük, kadınlar özgür. Ya geçen bir düğüne davetliydim, iyi ki gitmedim. <laughs> Resim çektirmek zorunda kalacaktım.
Ne olmuş düğünde?
Yani dünür olan kişi, ya abi altmış yaşında kadınsın bak, yemin ediyorum buraya kadar komple ortada bütün göğüsler. Ya bir kayınvalide niye böyle giyinir? Yani
Kızın annesi mi bu, erkeğin annesi mi?
kızın annesi. Niye giyip hiç fark etmez. Erkeğin kızın. Yani bir genç kız bile, yani moda defilesi değil, düğün, aile düğünü. Bak yemin ediyorum böyle ve göbeğine kadar bir ön e, yaka şeyi. Diyorum ki insan niye giyinir? Ben bunların psikolojilerinin pek iyi olmadığını düşünüyorum. Neden? Neyi ifade etmeye çalışıyorsun? Neyi öne çıkartıyorsun? Yani kişilik problemi mi var diyorum.
Hani ben açarım, saçarım, istediğimi giyerim, ben özgürüm diyorlar yani. Hani
Tamam okey, özgürsün ama her özgürce yaptığın hareket etiktir, doğrudur, eleştirilemez anlamına gelmiyor. Bu sanat dünyası da öyle ha. İstediğini yapacak ama sen hiç eleştirmeyeceksin.
Şey soracağım. Şimdi siz bunları konuştuğunuz için size diyorlar ki kadın düşmanı. Ne düşünüyorsunuz bu eleştiriler hakkında?
Bunu söyleyenler kadının düşmanı. Bak bunu söyleyenler. Ben her zaman söylüyorum. Bu ülkede çocuk gelinlere karşıyız ama ortalık çocuk kadınlarla dolu. Bekaret yaşları on üçlere inmiş. Bir de kendilerinden kırk elli yaş büyük adamlarla bunu anlatabiliyor muyum? Yapıyorlar veyahut da bugün işte e, çocuk gelinlere karşı olan magazin ünlülerinin on beş on altı yaşındaki kızları flörtleri var, sarmaş dolaş fotoğrafları var. Diğer kısmını bilmiyorum. Ya değerli şeyler hep muhafaza edilir, doğru mu? Bana göre bir kadının vücudu ruhuyla birdir. Yani insanın, erkeğin de, ama Allah kadını ne kadar özel ve güzel yaratmış. Niye bunu diyorlar biliyor musun Buketçim? Erkekler soyunduğu zaman aa sapık makıp ma, sapık diyorlar, işte tacizci diyorlar. Ah tükaka. Kadınlar soyunsun. Niye? Çünkü kadın vücudu estetik. Güzel şey, aa açsın seyredelim. Açsın seyredelim. Özgürsün bacım, aç. Aç, ne kadar açarsan o kadar özgürsün. Ne kadar gösterirsen, ne kadar teşhir edersen o kadar modernsin. Hayır değilsin. Sen yobazsın ve cahilsin. Ve sen aptalsın. Seni gaza getiriyorlar. Niye? Kadın estetik, kadın güzel. E, güzele de insanlar güzeli seyretmek istiyor. Kadın karakterine yapılmış, kadın kimliğine yapılmış en büyük haksızlık ve hakarettir bu. Yani tabii aç bacım, aç, aç, erkek aa sen yapma sen sapıksın. Hayır, bana göre her iki cinste haddini aşan çizgilere gelmişse her ikisinde de bir sıkıntı var.